Babatorik.
Dünya Kupası Avrupa elemelerinde H grubunda Ukrayna kendi sahasında Moldova'yı konuk ediyor. Ukrayna'nın favori olduğunu söyleyebiliriz zaten. Daha videonun başında söyleyelim bunu. Ben bunun yanında tabii oran yükseltmek için 3.5 gol üstünü sizlere tavsiye edeceğim. 2'nin üzerinde bir oranı vardı. Baktığımızda 2.30 oranı var 3.5 gol üstünün. Ben burada denenebileceğini düşünüyorum. Ukrayna'nın Polonya deplasmanından aldığı 3-1'lik galibiyet onlar açısından grupta hayati bir öneme sahipti. Onlar şimdi İngiltere ile Karadağ'ın hem puan olarak hem de gruptaki son aşamalar olarak iki takımın liderlik mücadelesi verdiğini biliyoruz ve bu maçlardan birisi de Karadağ İngiltere maçı olacak. Ukrayna açısından bu maçı kazanmak ve buradan çıkacak puan kayıplarını bekleyip grup stratejisini belirlemek açısından Moldova maçı tam anlamıyla bir güzel maç olmuş onların hani tam böyle denk düşmüş diyelim. O yüzden Ukrayna galibiyeti ve 3.5 gol üstünü 2.30'luk oranıyla sizlere tavsiye ediyorum.